Kolay.
Bence zor. <laughs> Bence zor.
İngiltere'ye gittin. Dediler ki hocam Türkçe nasıl bir dil ya?
Tamam. Zor.
Peki. Peki teknik olarak sence Türkçe nasıl bir dil?
Ben yani eklerle ilgili hep deriz ya hani o sonlara eklediğimizlerin sürekli değişmesinden kaynaklı bence daha zor.
Sondan eklemeli. Okumuş sizin gibi bilen insanların, okul okumuş insanların, profesyonel insanların hatırladığı tek bir şey vardır. Türkçe nasıl bir dil? Sondan eklemeli.
Evet.
Ama bir soru eksik. Neden sondan eklemeli? Yani ben olayı birazcık daha ileri taşıdım. Dedim ki neden sondan eklemeli?
Tamam.
Sana soruyorum.
Neden?
Bugüne kadar düşündün mü? Düşünmedim.
Düşünmedim.
Hiç kimse düşünmediği için bugün biz İngilizce öğretemiyoruz. Çünkü Türkçe zamanında sondan eklemeli değildi. Çünkü Allah Türkçeyi sondan eklemeli yaratmış olamaz. Allah insanı yarattı. İnsanlar belli ihtiyaçlarla böyle bir dil tercih etti veya kurguladı.
Tamam yani Türkçenin sondan eklemeli olduğu